Geçtiğimiz yıllarda İçeride, Çukur ve Üç Kuruş gibi popüler dizilere imza atan Ay Yapım ile yeniden anlaştığı konuşulan Aras Bulut İynemli yeni sezon için çalışmalara başladı. İynemli yeni sezonda da yine aynı yapım firmasıyla Çukur benzeri bir senaryo ile ekrana dönecek gibi gözüküyor. Gaddar Kod adlı dizi için İynemli'ye teklif gittiği kulislerden öğrenildi. Gelen diğer bilgilere göre, Çukur benzeri bir proje hazırlığında olan Ay Yapım özellikle İynemli ile anlaşmasının ardından eski projelerden birçok isimlerle görüşmeye başladı. Çukur dizisinden İynemli'nin abisini canlandıran Necip Memili ile görüşüldüğü iddia edildi. Ayrıca İynemli'nin yeni başlayacak Gaddar Kod adlı dizide abilerinin olacağı ve bu isimler içinde araştırmalara başlandığı bilgileri de geldi. İynemli'nin abileri için daha önce beraber rol aldığı Erkan Kolçak Köstendil ile birlikte Erkan Petekkaya, Mehmet Günsür isimlerin adlarının geçtiği kulislerden öğrenildi. Yine aynı diziden gelen bilgiler arasında ailenin babası olarak birkaç ismin düşünüldüğü, bu isimlerden birinin Haluk Bilginer olduğu bilgileri alındı. Ayrıca Çukur'daki bazı sevilen oyuncuların da bu dizide yer alabileceği öğrenildi. Aras Bulut İynemli'nin bu yeni dizisinin Eylül ayında yine Show T V ekranlarında yayınlanabileceği tahmin ediliyor. Edinilen bilgilere göre, Aras Bulut İynemli'nin Gaddar dizisindeki kadın partneri için arayışlar tüm hızıyla devam ediyor. Kulislerden edinilen bilgilere göre, daha önce Ay Yapım'ın projelerinde yer almış güzel bir kadın oyuncu ve sevilen birkaç isimle daha görüşme yapıldığına dair bilgiler geldi. Sosyal medyada ise Çukur'daki uyumları sebebiyle Damla Sönmez ve İynemli'nin yeniden partner olmaları için çok büyük bir istek olduğu da gözlemleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce yeni dizi nasıl olacak? Aras Bulut İynemli'nin partneri kim olmalı? Yeni kadroda Çukur'dan kimleri görmek istiyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.